Atölyemizde bugün daha önce Haydi Stüdyo'ya gelmişti. Kendisini Instagram'dan da takip ediyorsunuz belki. Pelin Pelis, hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Annen nasıl?
Annem size çok çok selam söyledi.
Çok teşekkür ediyorum. Annesini de Haydi Stüdyo'ya almıştık.
İyi.
Sonra tekrar konuk etmiştik.
Evet.
Ne olur gelince yine gelsin.
Tamam, söylerim.
Bekliyorum anneni.
Tamam.
Ee, çok güzel şeyler yapıyorsun.
Evet.
Son şeyler neler?
Valla ben aslında hem çocuk bebek aksesuarı hem takı yapıyorum. Hatta üstündeki takı da benim.
Çok güzel olmuş.
Ee, teşekkür ederim. Şimdi birazcık o, oğlum var benim dört buçuk yaşında Sarp. Evet, Sibel Hanım'la görüşmüştük.
Evet.
Ben yani erkek çocukların aksesuarının çok az olduğunu düşünüyorum sektörde ve endüstride, pazarda. Hadi dedim ben papyon yapayım. İlk önce Sarp'a papyon yaparak başladım. Şimdi böyle çocuk papyonları yapıyorum. Sonra da dedim ki kızlar da papyon takabilir. Gömlek giyiyorlar kız çocukları da. Ya da onun işte takımı bileklik olabilir, toka olabilir diye. Böyle papyonlar çıktı. Şimdi biraz çocuk aksesuarı yapıyorum.
Ama çok güzel. Tişörtle bile takılabiliyor.
Her şeye takılabilir tabii ki de. Hı hı.
Aa, çok güzel. Ben mesela şurada bir tane gördüm ee, ve e, bayıldım buna.
Evet, balık konsept.
Hakikaten çok güzel.
Hı hı.
Ne kadar güzel olmuş böyle çocuklar e, bunu tak.
Evet.
Kız da takar, erkek de takar.
Tabii, tabii.
Tabii.
E, çok güzel olmuş.
Şurada kız, kız papyonu var mesela. Bu da öyle.
E, kız şu da
Şimdi bu e, bir çizgi film kahramanı, adını söylemeyeyim.
bil, söyleme, biliyoruz onu, anladık zaten.
Evet. Hı hı. Evet. <laughs> Onlar da yılbaşı papyonlarımdı.
<laughs> Şu da çok güzel olmuş.
E, birkaç tane kaldı.
Peki nasıl, satış oluyor mu?
Satış oluyor. Beni sosyal medyadan zaten herkes takip ediyor. Takip edenler artıyor.
Süper.
E, satışlarım sosyal medya üzerinden devam ediyor.
Ee, peki şimdi bize öğreteceksin, keçe kullanıyorsun.
Evet, evet.
Yumuşak bir keçen var.
Bu ince ve yumuşak bir keçe, evet. Yani yaklaşık herhalde iki milimlik keçe diyoruz buna.
Evet.
Ee, bunu ona on ya da on bire on gibi böyle hafif yamuk bir kare düşünelim. Hani dikdörtgene benzer bir kare düşünelim. Kesiyorum. İsterseniz böyle bunun gibi iki renk yapmak istiyorsanız içinde başka keçe var üstünde.
Hı hı.
Şimdi isterseniz başlayalım.
Başlayalım.
Yapalım. Şöyle silikon tabancamız var.
Ee, siz de yapabilirsiniz ya da e, Pelin'in Instagram'daki sayfasından takip edebilirsiniz.
Evet.
Blogunda mı vardı senin?
Benim blogum var. Ee, bütün sosyal medyada benim ismimle herkes beni bulabilir. O kadar şey.
Anladım. Evet.
Şimdi böyle ikiye katladık bunu. Bunu tam ortasına yarımşar santim gelecek şekilde yapıştırdık.
Süper güzelmiş.
Yani çok az şeyle yapıştırabilirsiniz silikonla, silikon tabancasıyla. Şimdi iş süslemede. Bu bizim papyonumuzun bazı. Muline ip kullanıyorum ben ee, ve renkli tabii ki de. İşte bunlar örnekler, evet.
E, muline ipleri e, burada görebiliriz.
Evet, muline ip çünkü keçeden çabuk kayıyor. Ee, büyük delikli bir iğneyle başlıyorum. Alttan başlıyorum. İğneyi sokmaya çektim. Yukarıya bir santim öne gidiyorum.
Ki yamuk olsun o. Şu çerçeve yamuluyor.
Hı hı.
Şöyle şöyle yamuk yamuk gidiyor şey, ipler.
Hmm.
Nereye battığınız önemli değil tabii şimdi ellerimden. Hı. Şöyle.
Ya çok çok güzelmiş. Bir tişörte de yapışabilir bu.
Benim. Tabii ben şimdi böyle pratik direkt karga burnuna <laughs> çekiyorum.
Ben de öyle yaparım. Ben de öyle yaparım.
Elim terlediği dakika, çıkmadığı dakika karga burnuna.
Çıkmadı. Çıkmadığı zaman ben de öyle yaparım. Çok, çok aklın yolu bir.
Evet. Daha kolay oluyor böyle. Bir de tam şey iğnenin arka kısmı kalın.
Evet.
Bu şekilde geldim. Yine kullanalım. Çok kusura bakmayın.
Harika. Ee, bu küçük e, oyuncaklar bulmuşsun. Onlar da çok güzel.
E, şimdi onlar tabii bunlar düğme.
Onları galiba dikerek çalışıyorsun.
Tuhafiyecilerde paket paket düğme böyle konseptli, hatta işte bu deniz kızı konsepti, bu korsan konsepti, bu şövalye konsepti.
Evet.
E, düğmeler var. Herkes tabii tabii konsept olarak böyle karışık satılıyor.
Konsept olarak mı satılıyor bunlar? Aa, süper, bilmiyorduk.
Resimlerde de var.
Bütün tuhafiyelerde bulabilirsiniz.
Evet.
Şimdi bunu çerçeveyi yapmaya devam ediyoruz.
Ee, dikiliyor olması hani çocuklar kullanacağı için daha iyi.
Evet. Evet.
Hani silikon e, güvenli olmayabilir.
Tabii.
E, çocuklara yaptığımız her şeyde çocukların e, güvenliğini düşünmek ki oyuncak firmaları falan yani o kadar çok davalar falan da
Evet.
Evet.
açılıyor ki buna çok dikkat ediyorlar.
Evet.
Hakikaten e, çocuklara zarar gelebilecek herhangi bir
Hı hı.
Gelebilecek, doğru.
şey e, yapmamaya çalışıyorlar.
Kullanmıyorlar.
E, biz de yaptığımız şeylerde çok dikkatli olmalıyız.
Şimdi bunun çerçevesi. Hı hı. Karga burnumuz çok güzel işe yarıyor böyle şeylerde.
Şurada yaptığın ikinci aşamaya geçebilirsin istersen.
Var mı? Tamam, öyle yapalım.
Geçebilirsin. Evet.
Şimdi ben hazır zamanda kaybetmeyelim. Bu şekilde bütün etrafını sardık muline iple. Bu böyle. Şimdi istediğimiz bir konsepti alıp üzerine yapıştırıyoruz. Silikon tabancasıyla ilk önce sağlamlaştırmak için bunları, sonra dikiyoruz hepsini.
Yani sonra ha,
Bir de misinayla dikiyorum ben. Çünkü e, yani silikon tabancasından sonra dikme sağlamlaştırmak için aslında çıkmaz ama e,
dikme de gerekiyor diyorsun.
Peki o zaman hiç yapıştırmasan direkt diksen.
direkt diktiğimiz zaman ne oluyor biliyor musunuz Sibel Hanım? Bunlar oynuyor.
Ha, düğüm şey olduğu için.
Evet, bunu sabitlemek için, oynamaması için şöyle tam şeyinden, deliğinden, şöyle mesela şövalyemiz.
Ha?
Yani bunlar tamamen spontan e, yapıştırabilirler.
İstediğin gibi.
Tabii tabii bu konsept.
Ya çok güzelmiş.
Bunu yaptım.
Böyle hem renkli hem o şey şövalye şeyleri.
Şimdi bu iki tarafını yaptım. Evet. Şimdi e, ben buraya bir tane takmıştım. Misinayla, misina geçirmiş iğneyle tam ortasını bulun papyonun. Alttan başlayın. Şimdi bunu büzeceğiz ortadan.
Hmm.
Evet, e, biz eskiden bu şekilde kurdele
Tabii.
Evet.
e, yapardık.
Tabii tabii aynı aynı teknik.
Hatta biz çocukken
Pardon, karıştı.
e, kurdelelerimizi kendimiz hazırlardık.
Tokalar.
Evet.
Ortasından dikerdik ya da ortasından yorgan iğnesiyle büzdürerek
Hı hı.
Evet.
e, kurdele yapardık ve o yorgan iğnesine de, yorgan ipliğiyle de e, saçımıza bağlardık bir şeyle
İle bağlardık. Evet.
Evet.
tutturduktan sonra saçımızı.
Şimdi şöyle yaptık. Alttan çıktık. Bir santim öne battık. Bir santim alttan çıktık. Yine bir santim öne battık. Şimdi bunu buradan arkadan hop çektik.
E, umarım beğeniyorsunuzdur. Çok iyi bir fikir.
Çektik. Şu iki bombeyi arkadan yine dikin ki arkada kilit yapmış olalım. Bu fiyongu böyle hazırladık. Şuradan bir düğüm atacağım. Şöyle düğüm atmayı da göstereyim. İki buradan, sonra ters döndürüp bir de buradan misine kaymıyor.
Evet, misine kaymıyor değil mi o zaman?
Kilidini de yapıyoruz. Bunu kestik. Şimdi bu böyle.
E, şimdi bunu şey de yapabilirsin. Hani şu kilitli saç tokaları var ya. Bu şekilde yaptıktan sonra kız çocukları için o tokalar bir poşet içinde Eminönü'nde yüzlerce var içinde
Tabii tabii. Evet evet. Aynen öyle. Şunlar da var.
Hı hı.
Evet.
ve o kadar uygun fiyatlı.
Evet.
E, şunlar var dediğim gibi bak böyle de yapmışsın.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok güzel olmuş.
Evet. İşte saç bandı her türlü. Yakıştı bayağı.
Çok güzel. Bayağı güzel. O tokalarla saç arkasına bağlanabilir öbürlerine.
Evet.
E, böyle pap bileklik.
Bileklik, kız bileklikleri. Şimdi hani süslenmeye meraklı zaten kız çocukları.
Ay çok güzel olmuş.
Onu güzel bir kıyafetine taktı mı kokoş gezecek.
İnanılmaz güzel olmuş.
<laughs>
Şöyle takacağım, daha güzel gözükecek.
Evet. Mesela o kafanızdaki tokayla o takım.
Tokayla takım.
Evet.
Ay çok güzel. Fiyatları iyi mi bunların?
Fiyatları uygun. Yani dışarıda bulabilecekleri fiyatlarda ben de çok fazla şey yapmıyorum, fiyat koymuyorum.
Güzel.
Bir de anneler böyle hevesli olduğu için alsınlar istiyorum yani, kullansınlar istiyorum.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Yani e, kimileri yapmayı çok seviyor.
Evet.
Evet.
Ki ama masrafını da tabii ki karşılayacak.
Hı hı.
Bu da neticeden işte o düğmesi alınıyor, tokası alınıyor, lastiği alınıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Şunlar lastik.
Etek lastiği onlar. Pantolon etek lastiği.
Etek lastiği.
Hatta şöyle delikli olan hani bebeklerin pantolonlarının içinde vardır ya bunlar,
E,
Hı hı.
ayarlama lastiği.
Hı hı.
Bu da kullanılıyor.
e, bebek pantolonları bir de hamileler için
Evet.
Tabii tabii.
de e, oluyor bu
Süper oluyor onlar.
Evet evet.
lastiklerden.
Hı hı, hı hı.
E, mesela düğmeleri
Düğmeyi geçirebilirsiniz tam arkasında.
Hı hı.
Düğme geçirip kilitleyebilirsiniz. Onlarda da kolay oluyor.
şöyle mesela düğmeyi e, geçiriyoruz buraya.
Hı hı. Evet. Hı hı, hı hı.
Çok çok güzel.
Evet.
Yani pantolonu büze, büzebiliyoruz. Bundan göstermiştik daha önce.
Evet.
Hamile pantolonu ayarlaması
Evet.
Evet, evet.
göstermiştik. Bu e, aklımızda bulunsun. Çok iyi bir şeydir.
Hı hı. Evet.
E, hepsi çok güzel olmuş. Mesela şu da çok şık olmuş.
O da kız çocuğu. O evet.
Yani bunlar bu fikirle kapı süslemeleri yapılır.
Her şey yapılır.
E, her şey yapılır. Pelin'cim çok güzelmiş.
Evet, evet.
Sonra ne yapıyorsun?
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu fiyongu hazırladık. Ortası böyle boş kalsın istemiyorum. Daha şık olsun diye. Yine elimizde bir tane düğme var. Böyle büyükçe bir düğme bulun ortası için ki o ortadaki büzük şey görünmesin. Bunu böyle kapadık.
Şimdi bunları aslında şimdi burada e, programda tek tek dikmeyeyim, sizi yakmayayım.
Tamam.
E, bunları da alttan misinayla dikecekler. Tek tek ki hem de sağlam olsun hem de bu mesela çok az koyduğum için böyle sallanıyor.
Hı hı.
Bunun olmaması için ben silikonu bayağı sık yapıyorum.
Harika. Harika.
Bu dikilmişi e, şu, pardon neredeydi?
Evet. Ee, çeşitli konseptler yapabilirsiniz.
Şu. Evet, mesela bu da araba konseptiydi benim.
Ee, örgü parçalar yapıp onlarla da aynı şeyi
Olur tabii ki. Hı.
Aynen, aynen öyle.
yapabilirsiniz. O da çok güzel olur.
Şu iplerden de oluyor. Sadece muline değil, böyle ince e, tığ
Ama onu
Orlan.
ipleri de oluyor.
Hı hı.
herkes ayarlar.
Ha, her şey kendi.
Kuka iplerden de olur.
Tabii tabii olur.
Evet, onunla da olur.
Ee, süper.
Hı hı.
Şimdi harika bir projemiz var. Bizim meşhur motif hanım dilendi, bey beğendi. Yani bunu bey kesinlikle beğenir.
Kesinlikle.
Yani kalmış yünlerden rengarenk de yapabilirsiniz. Ama biz böyle yaptık. Bu nedir? Bir etektir. Etektir. Ee, şöyle giyildiği zaman çok e, güzel oluyor. Sibel, bunu anlatalım.
Şöyle minik yırtmacı bile var.
Şurasına da bir bağcık yaptık. Kız çocuklarına yapabilirsiniz. Ee, genç kızlara yapabilirsiniz. Kendinize yapabilirsiniz. Ee, bir e, böyle kot tight, siyah tight, e, öyle tightlar üzerine olabilir.
Hı hı. Onun üstüne çok güzel olur. Çok güzel olur.
Ben şimdi giyeceğim bunu. Sen bir anlat.
Normal hanım dilendi, bey beğendi motifi gibi orta kalınlıklı ip ve üç numara tığla tam on dokuz sıra ördük. Mavinin üç tonunu kullandık biz. on dokuz sıra ördükten sonra aynı şekilde bir motif daha yaptık. Sonra iki yanından bir sıra koyu maviyle geçtik. Ondan sonra o koyu maviyle geçtiğimiz yerden diktik. Uçta biraz yırtmaç bıraktık. Şöyle bir üç motif kadar, üç sıra kadar. Sonra beli için içinde kullandığımız renklerden beş sıra ikili trabzan yaptık bel kemeri için. Bunun içinden geçirmek, e, çok kolayca bağlamak için de e, cam göbeği ipi iki kat yapıp dört numara tığla zincir çektik. İçinden teyel gibi geçirdik ve şuradan şimdi bağlanacak Derya'nın giydiği zaman normal bel ölçüsüne göre bunu da bağlayıp işte eteğimiz hazır.
Evet. Yani e, ben şimdi onu göstermek istiyorum izleyicilerimize. E, bu yine e, yurt dışından satın alarak, hani dergi satın aldım. Oradan bakın etek böyle. O kadar güzel ki bayıldım. Bakın ne kadar güzel de kullanmışlar. Altına kalın bir çorap.
Koton çorap giymiş.
E, koton çorapla da olur.
Hı?
E, böyle. Değil mi Sibel? Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Bak ne güzel.
Hı?
Bu çanta da çok güzel.
Evet.
Yani e, aslında e, Bir şeyleri yakıştırmak, yapmak e, çok güzel.
Önemli. Hı?
E, bir tane de hanım dilendiden bir şey var. Onu öremeyeceğiz. Onun da fotoğrafını göstermek istiyorum. Ondan sonra giyelim e, bunu.
Biz buna astar yapmadık. Tayt üstüne ya da kot pantolon üstüne giyilecek diye. Eğer normal etek gibi hani giymek istiyorlarsa içine astar yapabilirler.
İsterlerse. Bakın bir tane daha göstereceğim. Şunu e, görelim. Parlıyor mu böyle? E, bakın bu da inanılmaz güzel küçük hanım dilendi motiflerinden e, yapılmış.
Yok, güzel görünüyor.
Böyle kapşon gibi örtülebiliyor. Büyük bir degaje e, yaka var burada.
Çok güzel olmuş.
Eteği var altının, alt üst olarak yapmışlar.
Hı?
Hani dileyen böyle bir şeyi de e, yapabilir. İster misiniz bunu Instagram'a, sosyal medyada paylaşayım?
Bence koyun Derya Hanım. Yapabilen yapsın.
E, paylaşalım.
Hı?
Yapabilen, isteyen bunu e, yapsın.
Evet, yapsın.
Şimdi e, sen bize papyonumuzun son halini gösterirken e, neler var, nasıl oldu bir kere daha tekrar et.
Tamam.
Ben bu eteği giyeyim o sırada.
Tamam. Şimdi en son artık yapıştırmıştık. Dik, diktiğimizi düşünelim. Şimdi bu etek lastiğimizin ucuna bunu takı yapağına.
Bir, bir, bir dakika yakına gelsin arkadaşlar, geliyorlar şimdi.
Tabii.
Evet.
Şimdi bu etek lastiğimizi yaklaşık yirmi yirmi beş santim çocuğunuzun boynunu ölçebilirsiniz.
Hı?
Birazcık da yani kısa yapın ki tabii sıkmayacak, yakaya da takıldığı için.
Sıkmayacak ha?
Ee, takı aparatları var. Papağan kilit, bu işte kolye kilidi ve zincir.
Hı?
Zinciri uzun tutuyorum ki boynunu hani sıkmasın, ayarlasın.
Ayarlasın. Hı?
O şekilde bu lastiği böyle iki tarafına kapamayı yaptık. Ben normalde buraya silikon takıyorum. Şimdi size sadece anlatayım. Tam ortasına bunu yapıştırıyorum. Baktınız ki sağlam değil yine silikonla.
Hı?
Yine dediğimiz gibi arkadan iki tane dikiş misinayla bitti.
Misinayla. Hı?
Yani hazır olmuş oluyor böylece de.
Çok güzel, eline sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
O zaman reklama giderken ben şöyle eteği şu şekilde giydim pantolonun üstüne.
Baksanıza. Ne güzel oldu.
Ee, gerçekten de harika, güzel bir şey. Gençlere yapılabilir. Ee, vallahi güzel oldu.
Dediğiniz gibi rengarenk de çok güzel olur Derya Hanım.
Rengarenk evde kalmış bütün yünlerden yapılabilir.
Evet.